Bu benim çürük raporum. Bu çürüğe rağmen terhis belgesi. Geçtiğimiz ay Haziran ayında %80 verilen rapor. Daha önce 2007'de aldığım Gemlik Devlet Hastanesi %45 rapor. Bu da trafik kazasında 3 gün, komada 3 gün, hastane toplam 6 gün yattım, ameliyat olduğum rapor. Ben askerlik görevini yaparken bir rütbeli tarafından koğuşlarda bayrasına kadar şiddet gördüm. Gözümü revirde açtım. Ondan sonra da diğer rütbeliler fiziki şiddet ve sözlü saldırılar askerlik görevimi bitirene kadar devam etti. Ardından askerlik görevimi bitirdim. Çürük belgesi yanına terhis belgesi de verdi. Ve ben öncelikle SGK'ya gazilik başvurusunda bulundum. Red kararı geldi. Ardından 6. İdare başta olmak üzere 11. İdare 4 defa üst üste red kararı verdi. Ve bundan sonra trafik kazası araç altına aldı. 6 gün hastanede, 3 gün yoğun bakımda yattım. Beyin ameliyatı oldum. Ve ondan sonra Gemlik Devlet Hastanesi'nde 2007 yılında özürlü raporu çıkardım. %45 oranında verildi. Ve toplam 6-7 kez hastanede yattım. En son bu yıl Nisan ayında yattım. Haziran 21'inde %80 rapor verildi. Ve ben bu raporu aldım. Kaymakamlığa bir üst, yani tam engelli maaşı almak üzere başvurdum. Ve başvurum red cevabı verildi. Maaşım kesildi. Elektrik ödemesi kesildi. Bunun yanı sıra yeşil kartım da iptal edildi. Yani ben %45 raporluyken maaşımı aldım. Tüm sosyal haklara sahiptim. Raporum %80 olunca bütün hepsi elimden alındı. Hiçbir şekilde faydalanamadım. Ve ardından geçim için dayım 3200 lira İspanya'dayken geçtiğimiz ay bu ay olmak üzere 150 lira 100 euro gönderdi ve o şekilde geçimimi sağladım. Burada bir emekli babam emekli maaşından elektrik, su, doğalgazımı ödesin, kendi ihtiyaçlarımı, evin ihtiyaçlarımı geçindirsin. Bunun yanı sıra iş bulmak, geçimimi sağlamak için iş başvurusunda bulundum. Hastane ve diğer sektörlere hiçbir şekilde bana iş vermedi. Bütün kapılar yüzüme kapandı. %80 rapora rağmen de İşsiz kaldım, yani dışlandım. Ben buradan başta Sayın Cumhurbaşkanım olmak üzere ilgili kurum ve makamlardan gereğinin yapmasını rica ediyorum.
Celal'ın bu psikolojik rahatsızlığı askerliğin görevini yaparken bitiş döneminde, yani 3-4 ay kala bu psikolojik sorun başladı ve 18 yıldır Celal'ın tedavisiyle uğraşıyorum. Celal %45 raporu aldıktan sonra bütün sosyal haklarına sahip oldu. %80, hastaneye yatırdığımda %80 rapor verildi. Bu %80'lik rapora rağmen bütün sosyal hakları elinde alındı. Bu sosyal hakların tekrar geri iade edilmesi için bütün yetkililere burada sesleniyorum. Gereğinin yapılmasını rica ediyorum. Ben şimdi emekliyim ama emekli maaşım 7500'dür. Bu 7500'le herkes tarafından biliniyor ki bir ev bununla bu 7500'le geçinilmez. Ben kıt kanaat bu maaşla idare ediyorum. Ben bugün varım, yarın da yokum. Bu Celal'ın bir sosyal hakkı verilmesi lazım. Kendi hayatını idam ettirilmesi için. Bu sosyal devletin yapacağı bir konudur. Bunun için bütün yetkililere sesleniyorum. Bu sosyal hakların verilmesini rica ediyoruz.